Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane araba göstereceğim. Transporter. Bu neden kaldı? Bunu göstereceğim size. Şimdi bunun raporunu bir bulayım. Evet, raporu burada. Göstereceğim şimdi size. Raporu elimize alalım. Şöyle. Evet. Arabanın kaldığı şeyi gösteriyorum size. Ağır kusur olarak sadece geri vites lambası tamamen yanmıyor. Yani geride bazı arabalarda bir tane, bazı arabalarda da iki tane geri vites lambası vardır. Bunların bir tanesi yanması gerekir, tek olan ve iki tane olan iki tanesi yanması gerekir. Yanmazsa eğer böyle bak geri vites lambası tamamen fonksiyon yerine getirmiyor ve ağır kusur diye hata alırsınız. Onun için kalmaması için muayeneden böyle gördüğünüz gibi göstereyim, arabanın üzerinde de göstereyim size böyle. Bak geri vites lambası. Burada park lambası, fren lambası, sinyal ve geri vites burası. Bu ve bu geri vites yanması gerekiyor. İki tanesi de. Transporter minibüs bu. Gördüğünüz gibi. Ve bu araba şu an yaptık bunu. Müşürdenmiş arızası. Geri vites müşürü. Değiştik. Şimdi muayenesi randevusunu aldık. Tekrar girecek ve geçecek.